Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir yumurta açacağız. Böyle gökkuşağlı bir yumurta yaptım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şunu şöyle soyacağım. Şu yeşil. Arkadaşlar ellerim hamur maalesef. Kamera net çekiyor ama ışık yüzünden cildim koyu çıkıyor. Ellerim hamur oldu resmen. Şurada. Arkadaşlar bu arada birinci video gelmiş. İkinci videoyu istediğinizi düşündüm ve böyle bir video yaptım. ASMR videosu da çekeceğim ben bunlarla. Ve içindeki yazının şu okuyalım arkadaşlar. Hep birlikte. Ay. Aa, açamıyorum arkadaşlar. Heh, açtım. Ay. Arkadaşlar kağıt burada. Among Us. Hadi yapalım bakalım. Arkadaşlar ilk önce şöyle hamurumuzu alalım. Ve şöyle düzleştirelim. Ben bunu yapacağım ya. Kamerayı tutuyorum arkadaşlar bir yandan. Bir yandan da yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, şu an mükemmel oldu. Arkadaşlar yine diyorum, kesici aletler kullanmayın. Bu arada bu kesici değil, bu plastik makas. Ama ben de plastik bıçak olmadığı için ben gerçek bıçak kullanıyorum. Sakın siz yapmayın. Burayı ayıralım. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle, sadece bu <laughs> şeydi, yanlış yaptım. Şöyle arkadaşlar yapıyoruz. Bu arada kırmızı şuralarda varmış, kırmızı alacağım. Çiçeklerin ortasına ayırıp kırmızısını alacağım. <laughs> Aa, arkadaşlar bakın ne oldu. Maalesef sarı gitti, neyse. En azından kırmızı geldi. <laughs> Sarı gitti, kırmızı geldi. Aa yine ya. Öf. Neyse. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle yapalım.
Şurada görüyorsunuz. Sabahtan beri burada oynuyorum. Ve sizin için ama yani sürpriz yumurta hazırlamak için uğraşıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Ortasından kesiyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Ve arkadaşlar şuradan da mavi hamurumuzu alalım. Bu kaskı olacak. Şöyle yuvarlıyorum. Bu arada siz evde sakın kesici aletlere dokunmayın. Benim gibi kolunuz alçıya alınmasını istemem. Evet. Şu an bu videodan sonra bir sürü yorum gelecek. <laughs> Ama neyse, katlanacağım. Evet, Among Us'umuz bu şekilde. Arkadaşlar videoyu bitirmem gerek. Arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videodan sonra ASMR çekerim herhalde. Arkadaşlar görüyorsunuz akşam ışık açık. Lütfen arkadaşlar bunun gibi ASMR videoları gelmesini istiyorsanız kanala like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve en önemlisi yorum atın. Bay bay.